Bir kadın düşünün. Gençliğinde aşkla evlenmiş, yıllarca ailesi için didinmiş. Çocuk büyütmüş, eşinin arkasında durmuş, nice fırtınalara göğüs germiş. Şimdi yaşlanmış, saçlarına aklar düşmüş ama kalbindeki kırgınlık daha yeni yeni su yüzüne çıkıyor. Ayşe teyze 70 yaşında. Oturduğu koltukta gözlerini uzaklara dikmiş, sessizce söylüyor. Ben bu adamla ömrümü verdim. Ama bazen düşünüyorum da beni gerçekten gördü mü hiç? Kadınlar yaşlandıkça görünmez olmaktan korkar. Gençken ses çıkarmaz, kırılır ama belli etmez. Aman çocuklar duymasın, aman eşim üzülmesin der. Ama yıllar geçtikçe içindeki kırgınlık birikmeye başlar. Çünkü onca emeğin, fedakarlığın karşılığı sadece sessizlik olduğunda kalpte bir sızı oluşur. Yıllarca her gün yemek yapan, evin düzenini sağlayan kadın bir teşekkür duymadan yılları geçirir. Oysa bir eline sağlık, bir iyi ki varsın demek bir ömre değerdi. Ama çoğu zaman bunlar eksik kalır. Emine Hanım şöyle diyor. Eskiden eşimle konuşurduk, dertleşirdik. Şimdi aynı evdeyiz ama konuşmadan günler geçiyor. İletişim zamanla azalır ve kadınlar sessizlikte en çok yalnız hisseder. Çünkü içindeki duyguyu paylaşamadıkça evlilik bir ortaklıktan çıkıp sadece bir alışkanlığa dönüşür. Birlikte yapılan şeyler de azalır. Yürüyüşler, tatiller, akşam çayı sohbetleri. Zamanla herkes kendi dünyasına çekilir. Kadınlar ise o paylaşımın eksikliğini çok derinden hisseder. Hatice teyze şöyle der. Aynı evdeyiz ama sanki yıllardır birbirimize uzaklaştık. Zamanla küçük eleştiriler büyür. Yine mi böyle yaptın? Eskiden daha dikkatliydin. Annemin yaptığı daha güzeldi gibi cümleler yıllar boyunca kadının hafızasında yer eder. Zeynep Hanım yıllarca sustu. Ama bir gün dedi ki, ben bu evde ne yaparsam yapayım, hep eksik oldum gözünde. Kadınlar eleştiriyle değil, sevgiyle büyür. Hele ki yaşı ilerledikçe daha fazla anlayışa ihtiyaç duyar. Fiziksel ve duygusal mesafe de artar. El ele tutuşmak, göz göze bakmak, bir sarılma. Bunlar sadece gençliğe ait değildir. Ama zamanla bu yakınlıklar azaldığında kadınlar hala sevildiklerinden emin olamaz. Ve bu güvensizlik içten içe onları yıpratır. Birçok kadın geçmişte kurduğu hayallerin zamanla yok olduğunu anlatır. Emekli olunca birlikte köye yerleşecektik.
Torunlarla vakit geçirecektik. Ama yıllar geçer, hayaller konuşulmaz olur. Oysa kadınlar hala umut etmek ister. Küçük de olsa bir amaç, bir heyecan ve belki de en derin yaralardan biri geçmişte kapanmamış defterlerdir. Söylenen kırıcı sözler, yaşanmış hayal kırıklıkları, aldatmalar ya da unutulmuş doğum günleri. Kadınlar unutmaz. Belki affeder ama kalbinin bir köşesinde hep bir iz kalır. Ayşe teyze gözleri dolu dolu şöyle dedi: "Ben affettim sandım ama her hatırladığımda hala içim acıyor." Peki bu kırgınlıklar sonsuza kadar böyle mi kalır? Elbette hayır. Sevgi varsa, emek varsa yeniden başlamak mümkün. Küçük teşekkürler, basit iltifatlar, göz teması, bir çiçek, bir sarılma. Bunlar bir ömre değer. Evlilik sadece aynı evi paylaşmak değil, aynı kalbi de paylaşabilmektir. Yaşlandıkça insanlar daha çok ilgiye, anlayışa, sevgiye ihtiyaç duyar. Kadınlar eşlerinden sadece ilgi değil, ortaklık ister. Dinlenmek ister, görülmek ister. Belki bu anlatılanlar size tanıdık geldi. Belki siz de bu hikayelerin içindesiniz. Ama unutmayın, ne kadar yıl geçmiş olursa olsun yeniden gülümsemek, yeniden iyi ki demek hala mümkün. Kalpleri onarmak zor değil. Yeter ki bir adım atılsın. Bir özür, bir teşekkür, bir sarılma ve bazen sadece "beni anladığını hissediyorum" demek bile her şeyi değiştirir.